Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlere ikinci videomu atacağım. Ee, Papers, Please diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Papers, Please. Şöyle bir e, ülkenin sınırında duruyoruz ve gişe memurluğu yapıyoruz orada. Şimdi zaten göstereceğim de çok iyi anlarsınız oyunu. Oyun çok eğlenceli bir oyun. Çok da güzel oyun. Ben oyunu bitirdim tamamen. Şimdi bir de videosunu çekeyim dedim. Yenisine başlıyoruz. Tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. Grestin'in görev bir daire tahsis edecek ve sekizinci sınıf olacak. Yaşasın Atrozka. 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 Ee, evet, başlıyoruz oyunu arkadaşlar. Kasım yirmi üç bin dokuz yüz seksen iki. Evet. Müfettiş Grestin, Grestin sınır kontrol noktasında işinize hoş geldiniz. Ee, giriş vizesini damgalay, damgalayıp giriş geri, geri verin. Tamam, okey. Sıradaki. Sonunda. Tamam. Geç. Yaşasın Atrozka. Teşekkür etmenize bir gerek yoktu ki yani. Evraklar. İmporlusun. İmporlusun amca. Sen niye öyle vampir gibi dişlerin var? Vampir adam. Vampir man. Uy. Arkadaşlar bu arada sesim biraz kötü geliyor olabilir. Çünkü biraz hasta gibiyim. Demet. Demet amca. Sana söylüyorum çünkü. Ve bu yalnız. Hoşça kal. Kendine iyi bak. İnanmıyorum, canın cehenneme. <laughs> sekiz saattir bekliyor adam ya, yazık yedirsey. Evraklar lütfen. Atrozkalı. Tamam, geç. Beyefendi bıyıklarınız çok güzelmiş. Ah. Hadi yine iyisin sen. Hadi yine iyisin sen. Hadi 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 yine iyisin hadi.
Bu konu... Ne? Ne? Ne saçma. Adam gitti. Hiçbir şey vermeden gitti mal. Mal. Mal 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 mal. Malsın nasıl? Mal mal. Hmm. Atrozka vatandaşı da. Abi senin böyle buralarda hayırdır? Sen fotoğrafa benzemiyorsun. Fareler güzelmiş fareler. Aa. Fareler güzelmiş arkadaş. Arkadaşlar bu arada her e, oyunda belki bir bölüm çekebilirim bu oyuna. İstiyorsanız çekerim yani, sorun yok. Atrozka vatandaşı geç. Yaşasın Atrozka. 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 Atrozka vatandaşı güzel yine. Abi amca. Aa, teyzem. Teyze misin amca mısın? Neyse. Evraklar imporlusun teyzem ya, tamam iyi bir teyzeye benziyorsun ama imporlusun. Geç. Güzel. Şimdi evraklar lütfen. Atrozka vatandaşı. Seni gidi Atrozka seni. <coughs> Gün bitti. Biraz kısa oldu gibi düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne derseniz değil mi? Şey e, kısa oldu derseniz öteki videoları daha uzun yapabilirim. E, daha çok yani daha çok böyle e, Papers, Please gelmesini istiyorsanız yorumlara atın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve tabii abone olmayı. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Durdurdum onu. Durdurdun mu?